Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki Açık Öğretim Lisesi'nde online sınavlar yaklaşıyor. Yaklaşık bir 18-17 gün var ve bu süreçte online sınavda yaklaşmışken ek sınava girecek olan arkadaşlarımız da var. Bunlar da online yapacak. Online sınavda dikkat etmeniz gerekenler ve sınavınızın aniden iptal olabilecek durumları aktaracağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. İzlemezseniz bakın sınavınız aniden iptal olabilir. Özellikle online sınavınız. Abone olmayı unutmayınız ve bu videoyu rekor bir beğeni bekliyorum. Hadi hemen videoya geçelim. Şöyle ki arkadaşlar, sınava girdiğiniz andan itibaren yapmamanız gereken bazı hususlar var. Örnek veriyorum, sınava bilgisayardan girdiniz. Bilgisayardan girdiğinizde, online sınava girdiğinizde online sınav haricinde sekmede hiçbir şey açılmayacak. Yani sadece online sınav ekranı açık kalacak. Online sınav ekranından çıktığınızda size bir uyarı verilecek ve bu uyarı tekrar edildiği halde sınavınız iptal olacak. Yani şunu söylemek istiyorum. Online sınava başladığınız andan itibaren, örnek veriyorum 40 dakika ise o 40 dakika boyunca online sınav haricinde bir ekran olmayacak arkadaşlar karşınızda. Eğer olursa sınavınız iptal edilir. Özellikle o sadece ama sadece online olan sınavınız iptal edilir. O yüzden buna çok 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 dikkat edin. Aman diyelim, böyle bir şey olursa Mart'a aksar sınavınız ve Mart'ta da e-sınav olursa sizler için sıkıntı olur. O yüzden böyle bir şey yapmayın. Sınav olurken kesinlikle ama kesinlikle sadece dediğim gibi sınav ekranı açık kalacak. Sınav ekranı dışında herhangi bir şekilde bilgisayardan başka bir sekmeye girmek yasak arkadaşlar. Ve bu da online sınavınıza iptal nedeni oluyor. Onun dışında online sınava az bir süre kaldı artık biliyorsunuz ki. Çalışmanız gerektiğini de söylemem lazım. Çalışmanız gerekiyor. Tabii ki ne kadar online olsa da az da olsa çalışmanız gerekiyor arkadaşlar bu süreçte. Sınavdan unutmayın, ne kadar yüksek alırsanız OBP'nizi de YKS sınavında o kadar etkiler. O yüzden bunlara dikkat ederek, bunları düşünerek hareket edin ve sınavdan yüksek almaya çalışın arkadaşlar. Dediğim gibi bu sizlere son bir fırsat olabilir. Mart ayında e-sınav olabileceğini düşünüyorum ve e-sınav olabileceğinin birazcık daha fazla olacağını düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi tekrar etmek istiyorum. Bu sizin son şansınız olabilir. Kesinlikle ama kesinlikle sizler bu sınavda iyi bir sonuç alarak bütün derslerinizi geçmeye çalışın. Onu da söylemek isterim. Aktaracaklarım bu kadar. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Özellikle açık öğretim lisesi ile alakalı sorulara bakacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Açık öğretim videoları gelecek. Görüşürüz.